Yemen'in büyük velilerinden Zeynel Abidin Ayderusi Hazretleri rahmetullahi aleyh bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın şu mucizesini anlattı sevdiklerine. Medine'de çok şiddetli bir kuraklık olmuştu. İnsanlar susuzluktan perişan hale gelmişti. Nihayet topluca Resulullah Aleyhisselam'ın huzuruna geldiler. Ya Resulallah, dua edin, rahmet yağsın. Efendimiz ellerini kaldırıp niyaz etti. Ya ilahi, bize hayırlı bir yağmur ver. O anda gökyüzü karararak gürledi, şimşekler çaktı ve rahmet gibi yağmur yağmaya başladı. İnsanlar, hayvanlar, tarlalar hepsi suya kandı. Fakat yağmur günlerce dinmedi. Bu defa yine geldiler. Ya Resulallah, artık dua edin, rahmet kesilsin. Efendimiz yine ellerini kaldırdı. Ya Rabbi, suya kandık. Başka kullarına da ihsan eyle. O anda bulutlar dağıldı. Güneş parladı gökyüzünde. Her rahmetin bir hikmeti, her duanın bir zamanı vardır. Yorumlara Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain yaz, Peygamber Efendimiz'e salavat getir. Bu hikayeyi paylaş, bir kalpte daha Resul aşkı uyansın.